Öz Özgür.
Tuzak kurmak mı için yaptım.
Özgür.
Hı.
Cimbom nerede oğlum?
Burada.
Kalbinde mi?
Aha.
Cimbom'u seviyor mu?
Tamam.
Ne kadar seviyorsun?
İşte burada.
Cimbom maçına gideceksin mi?
Aha.
Ne diye bağıracaksın?
Baya. Cumbom! Burada.
Cimbom diye bağıracaksın.
Aha.
En büyük
Elbette çampamda.
şampiyon.
Çapam. Uçakta.
Cimbom'u seviyor musun oğlum?
Bak. Bu kırdı. Ya.
Özgür.
Ha.
Şampiyon kim?
Çankancamda.
Bu sene şampiyon kim oğlum?
Ha?
Şampiyon kim?
Çintapta.
Cimbom nerede oğlum?
Burada.
Kalbinde.
Kadında.
Cimbom'u seviyor mu?
Aha.
Ne kadar seviyorsun?
İki.
Beni mi seviyorsun, Cimbom'u mu seviyorsun?
Aha.
Cimbom'u mu seviyorsun?
Çarçavam.